Size tarihteki en zengin şirket nedir diye sorsam ne cevap verirdiniz? Apple mı derdiniz? Yoksa Google mı? Hayır, sanırım Amazon derdiniz. Aslında tarihteki en zengin şirket bugünden yaklaşık 400 yıl önce kurulmuş olan Hollanda Doğu Hindistan şirketidir. 17. yüzyıl Avrupa sömürgeciliğinin altın çağıydı. Dünya tarihinin en büyük şirketlerinden bazıları mevcut süper şirketleri gölgede bırakacak kadar gelir getiren bu dönemde kuruldu. Bu gelir seviyeleri bu şirketlerin bazılarının kendi kendini yönetmesine, hatta onları oluşturan ülkenin otoritesinin dışında hareket etmesine bile izin verecekti. Hollanda Doğu Hindistan Şirketi, Hollanda hükümeti tarafından çok sayıda rakip Hollandalı nakliye şirketini tek bir mega şirkete birleştirerek ve karları boğan rekabeti ortadan kaldırarak bugün Endonezya Cumhuriyeti olarak bilinen Hollanda Doğu Hint Adaları'nda baharat ticareti için kurulmuştu. Şirket tartışmalı bir şekilde savaşa girme yeteneğine sahip, para basabilen, anlaşmalar müzakere eden, koloniler kurmaya yetkili, insanlara ceza verip hapsedebilen ya da mahkumları çalıştırabilecek yarı resmi yetkilere sahip ilk büyük şirket olmuştu. Bu birleşmeden sonra Hollanda Doğu Hindistan Şirketi halkın devam eden seferlerde hisse satın almasına izin vereceğinden dünyanın halka açık ilk şirketi olmaya devam edecekti. Aslında ekonomistlerin çoğu bu olayı küreselleşmenin başlangıcı olarak adlandırıyor ve birçok modern şirket yapısını yönetirken bu modeli örnek alıyor. Bu şirket esas olarak Hollanda Doğu Hint Adaları ve Uzak Doğu'daki diğer Hollanda holdinglerine odaklanarak dünya çapında ticaret yapmaya devam edecekti. Endonezya'nın başkenti Jakarta ve Güney Afrika'nın başkenti Cape Town, Doğu Hint Adaları'ndan Avrupa'ya mal taşırken seferler için ana limanlar olarak kullanıldı. Şirket en iyi zamanlarındayken Apple'ın mevcut değerinden 8 kat daha fazla, yaklaşık 7,8 trilyon dolarlık bir değere ulaşacaktı. Şirket kendi bünyesini farklı birimlerle çeşitlendirerek birçoğu gemi inşa hizmetlerine, ulaşım ve mimarlık hizmetlerine güvenerek uluslararası bir tekel inşa etmeye devam etti. Böyle bir güçle Hollandalılar dünyanın birçok ülkesini politik ve ekonomik olarak etkileyebildiler ve onlara uluslararası sahnede özellikle de Hollanda büyüklüğündeki bir ülke için önemli olan çok fazla güç verdiler. Bu tür nakliye şirketlerinin kurulması bildiğimiz gibi küreselleşmenin ortaya çıkmasına neden oldu. Avrupa'da bulunamayan veya dünyanın başka bir yerinde daha ucuz hale getirilebilen mallar biraz önce belirttiğim gibi büyük karlar elde ederek Avrupa'ya geri taşınacak ve Hollanda ekonomisinin hızla yükselmesine neden olacaktı. Hollanda limanları Uzak Doğu'dan gelen egzotik malzemeler için Avrupa'nın kapısı olmuştu. Avrupa'nın daha önce bilmediği pek çok ürün bu şirket vasıtasıyla Avrupa'ya gelmiştir. Bunlardan en ilginçlerinden biri ise Hansken adı verilen ve gemiyle Sri Lanka'dan Amsterdam'a getirilen bir fildir. Bu fil o dönem çok ilgi çekmiş, ünlü ressam Rembrandt filin bir çizimini bile yapmıştır.
Elbette Hollanda Doğu Hindistan Şirketi günümüz modern şirketleri gibi dışarıdan göründüğü gibi masum değildi. Hollanda'ya refah getirmesine ve dünyayı başarılı bir şekilde birbirine bağlamasına rağmen binlerce sayıda insan için korkunç ıstıraplar da getirdi. 200 yıl boyunca Hollanda Doğu Hindistan Şirketi varlıklarının korunduğundan ve karın yüksek olduğundan emin olmak için elinden ne gerekiyorsa yaptı. Buna köle ticareti, sömürge baskısı ve emri altında çalışanlara kötü muamele etmek de dahildi. 1,5 yıllık bir gidiş dönüş yolculuğunda gemici olmayı veya daha da kötüsü bir geminin karanlık odalarında yaşayan bir köle olmayı düşünsenize. Ne kadar zorlu çalışma şartları olduğu belki biraz tahmin edilebilir. Hollanda Doğu Hindistan Şirketi kolonilerinde köle olarak hizmet etmek veya ticaret yapmak için Afrika'dan 50.000 kadar insanı taşıdığı veya daha doğrusu yerinden ettiği düşünülüyor. Bunun gibi uluslararası ticaret şirketlerinin başarısı Avrupa'nın sömürge geçmişine sonsuza kadar kalacak kara bir leke bıraktı. 18. yüzyılın sonlarında iç yolsuzluklar ile boğuşan şirket iflas etti, 1800 yılında ise tam olarak dağıldı. Sahip olduğu mallar Hollanda Batavi Cumhuriyeti hükümeti tarafından devralındı. Şirketin iflasının ardından satın almış olduğu topraklar Hollanda Doğu Hint Adaları haline geldi. Endonezya takım adalarının tamamını kapsayacak şekilde 19. yüzyıl boyunca genişletildi ve 20. yüzyılda bu topraklarda Endonezya devleti oluştu. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.